Ha, abi.
Maktulün telefonu
Bak şimdi bana bu oyunu oynatıyorsunuz da ben hani bağırırım. Neyse bağırmamaya çalışacağım ve hoş geldiniz.
Çalıştığım çalışanımız da iyice çalışıyordu ancak
O, o montajları koyasım şey, ay montajları koyamıyorum.
kim öldürdü, nasıl öldü, nerede öldü, nasıl bahçeye gömüldü hiçbir şey bilmiyorum.
Bu koydu işte. Neyse. Abi oyuna başlamadan önce şöyle bir soru soracağım. Bu oyunu oynadığınızda telefonu kırdınız mı abi? Çok sinir bozucu, ya çok sinir eden bir oyun. Yani Slither nokta i o geçmişin oyunu, internetsiz, neyse oynayalım. Abi benimki bu bak. Şimdi normalce ilerliyorum.
Çocuklar
Normalce.
merhaba.
Sesim kız gibi oluyor bak.
Var mı haber?
Normalce.
Yok hocam, tek gözlü.
Ay kız, ayol. Benim kız sesim böyle dur.
Bazen hiç haber olmaması da iyi haber sayılır. Çıkıp gelecek.
Has. Abi.
Oğlum sen niye geldin oğlum?
Yok ya abi.
Ailenin yanında dur dedim birkaç gün.
Bizi yalan yalandırıyorlar bak.
Komşular var hocam evde. Bir de evde duramıyorum. O zaman geç.
Ula boyun bir büyük olsaydı şey yapardım direkt ben. İçlerinden geçerdim. Oyun kan kanalımda arkadaşlar yani nasıl desem yani böyle hep oyun reklam falan yapıyordum.
Günün aydın olsun Rana.
Anas
Onlar.
anasını ya. Abi bir şey vereceğim. Bir, üç, iki, bir.
Günaydın canım.
Play online.
Senin de durumlar nasıl?
Ben bir şöyle. Gördünüz mü?
Vallahi hocam işte ben bir tarafa oturup bakıyorum.
Bak serbest. Hayır.
O oturup bir taraflara bakıyor. Böyle bir taraflara
Demek ki ne yapıyormuşuz? Böyle serbest bırakmıyormuşuz. Kaybettiğimde de sinir etmek için bak.
kırk bin yetmiş beş bölü yirmi dört kaç eder? Ne?
Sinir etmek için bu reklamları ko- koyuyorlar ya.
kırk bin yetmiş beş bölü yirmi dört kaç eder?
Çok sinir, çok insanları sinir etmek için.
bin altı yüz yetmiş.
Hemen de büyüdüm maşallah.
Dünyanın çevresi kırk bin yetmiş beş kilometre.
No.
Tam turu yirmi dört saatte tamamlıyor.
Abicim sen, ay ablacım ya da abicim sen
Yani saatte hızı dünyanın dönüşümü bin altı yüz yetmiş.
nasıl büyümüşsün?
Ama sen diyorsun ki biz
Oha diyesim var ama diyemiyorum.
kımıldamıyoruz. Kainatta her şey devinimde evladım.
Başımı döndürdün başımı.
Durağan hiçbir şey yok.
Başım zonklandı.
Gün sana doğru yürür. Ona coğrafyadan uçma
Abi dur. Kamerayı böyle abanıyor.
Coğrafya.
Abi. Sinirlendim.
Artık divan edebiyatı mı, aşık edebiyatı mı orasını biz bilmiyoruz.
Dur. Ne iki yüz elli dört ölüm. Abi ne iki yüz elli dört ölüm ya.
Hocam vallahi sabah sabah ağzınızı burnunuz bal yesin.
Bak daha yeni altmış sekizdi. Ne ara iki yüz iki yüz elli dört elli beş oldu.
Yaptım Ben de o zaman. Ama sen uzun zamandan beri Sivas'ta
Neyse. H P ailesinin gücü.
Doğru hocam.
H P ailesi. Allah cezanı, bu ne?
Estağfurullah. Şöyle bir durum var.
Dana gibi dana.
Benim bir ahbabım var, iş adamı.
Dana gibi abi, dana bak. Aklım almıyor, aklım almıyor. Allah hakkım.
Babam mı?
Çaldım, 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 çaldım.
Ekonomik Seni görünce ben itibar yok.
Çal, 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 çaldım.
Dedim hala ama pişman yok.
Çal, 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 çaldım.
Sen biliyorsun.
Bir geliyorum arkadaşlar.
Sipariş harekatını.
Dur.
Hep soyar.
Evet arkadaşlar geldim. Allah!
Vallahi hocam ben bu işe evet dedim.
Bundan kork.
O iş kolay ama şöyle bir şey var.
Bundan korkmayacağım.
Şimdi benim emektar böyle bu tarz grafik işleri falan filan. Ben öyle işte. Sen bana söyleyince ben ona bir zaman gelecek, bana diyecek ben sana.
Burayı komik montaj yap yapın bak. Burayı komik montaj yapın. Onun iş.
Sen insan evladısın Can Çoban.
Allah kameram.
Şöyle de bir durum var.
Neyse abi bak.
Olsun.
Bana böyle oyunlar oynattırmayın bak. Vallahi sinir oluyorum. Dur. Şu fırçayı alayım da şöyle bir şey.
Ne soracağım hocam ya, bir bilginiz var mı? Dünyanın dönüş hızını. Abo Allah'tan başka bir şey sesiymiş.
Heh tamam. Şimdi çöp. Play online.
Allah sana zihin açıklığı versin.
Neyse oynuyoruz.
Şunu da al.
Abi bak.
Anladıysan al.
Bak.
O zaman bekliyorum hocam.
<laughs> Abi bak çok komik bak.
Kainatta her şey devinim de oğlum.
Yemek yiyorum, ne oluyor? <laughs> Abi bak yılan yemlerini yem ben. Bak.
Dön yalan dünyada. bin altı yüz yetmiş kilometre.
Ödüm patladı. Abi bak burayı komik montaj yapar, komik montaj yapsın.
Karımın başı dönüyor sonra.
Ben dedim abi bana dokunmayacaksın.
O da
Kaç yıldır söylüyorum bunları, dokunmayacaksın abi.
kaset.
Ben daha YouTube'a başlamadan önce bu e, bu video ay bu video oyununu yüklemiştim. Yani çok güzeldi bayağı.
Anlayacak.
Sinir bozucuydu ama yani. Bak şöyle.
Durum bilmiyoruz. Üç maymunuz biz.
Top. Abi bana dokun ne olur. Ne olur ne olur ne olur.
Gerçekten bir şey bilmiyorum. Size iyi haber.
Şu anda yılanla yarış yapıyoruz.
Kısa döndüler gelecek.
Kim kimi öldürecek?
Babacığım bunlar tek başına bir işe yaramıyor. Sizin adalete yardımcı olmanız lazım.
Cezanız hafiflesin.
Bakın Esra Hanım, gerçekten bunlar.
Buraya komik montaj yapın ya. Abi komik montaj yapın, size like atacağım. Takipçi falan olsun, size like atacağım abi bak.
Ya arkadaşlar ben size bir şey Biz
Bildirimlerden bakacağım. Kim bana abone olmuş, abone olmamış.
Yani parmak izleri falan hiçbir yaptım zaten. Hani silahla konuşacak.
Abi bak. Şimdi dur.
Sahibi kim? Tetik kim?
<sighs> Abi bak, komik montaj yapmayı biliyor musunuz?
Değil mi?
Abi onu kendi kanalınız varsa ona şey yapın, ben izleyeceğim abi bak.
Oğuz aramızda bir şey olduğunu düşünüyor.
Komik montaj ne olur yapın yani, bilenler varsa.
Evet.
Onlara like'tan da like atarım yani. Hatta abone olun. Abone abone. Abi bak, abone abone ücretsiz, ilerleyen yıllarda ücretli oluyor. Abi bir aboneye tıkla, bir aboneye tıkla, ne olur. Bak bak e, YouTube dilencisi değilim bak, ne olur.
Afiyet olsun canın sağ olsun valla.
Yani biraz ağrıyor da
Allah TikTok dil dilencileri gibi değilim bak.
Esra'ya verdi çocuk.
TikTok dilencileri normalde hep şöyle abi abi beğen abi abi ne olur abi. Yani fakirlikten şey yapmışlar.
Ölmüyor. Bunca zaman.
Bak böyle ilerliyorum bak. Hop. Burayı komik montaj yapsanız yüz çok iyi olur.
Görüyor musun? Kalbi temiz adam. Hemen arıyor.
Şöyle.
Benim ama başım var ya yine de ağrıyor Melike sen.
Hayvan dana gibisin bak. Ben Allah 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 Allah.
Arıyor. Hem sen
Beni koyamazsın abi bak. Beni koyamam. Beni koyamazsın ya. Maşallah. Mal ki abi bu bak. Sen daha matematiği bilmiyorsun ya. Ve gitmiş beni şey yapacak. Uzaylı abi ne haber?
Dünyanın en güzel kahvaltısı.
Bilmiyorum.
Günaydın. Ee, ne oldu? Bir şey mi var? Yok sadece telefonu kesin duymak istedim.
Arkadaşlar bakın. En büyük olmaya çalışacağım video. Video.
Sabah erken çıkmışsın.
Lan oğlum.
Çıktım. Ee, toplantım vardı.
Video. Video sekiz dakika olmuş.
Ee, acil bir şey yoksa ben... Yok sadece dün geceyle alakalı.
Dur.
Ee, tamam abi geliyorum. Ee,
Müdürüm çağırıyor, toplantıya girmem lazım. Sonra akşam eve Tamam akşam evde görüşürüz.
Dur. Heh tamam.
Hadi kolay.
Yok. Abi.
Aslan.
Ben neden az konuşuyorum videolarda hep? Siz de yorumlara yazın. Çok az konuşuyorum. Abi hasta oldum ya. Çocuk flash.
Al.
Hiç. Rahatlarsın abi.
<laughs> Allah şu minik, şu yavru, yavru olan hayvanları seviyorum ya diyemedim. Abi seviyorum ama kedileri sevmiyorum abi. Bak bu bak bugün okuldaydık tamam mı? Abi okulda beni bir kedi cımbalı, ay cımbaladı diyorum. Isırdı abi, hala acısı bende var. Hala acıyor. Allah.
Bu mümkün değil yani. Neyi etkileyecek ki zaten?
Yani şu an artık kedileri sevmiyorum. Abi bak fena bak izi falan yok ama fena ısırdı.
Engel olmaya çalıştım ama
Kameraya abanıyorum şöyle. Bu sefer abanmayacağım.
diye çok korktum.
Dur ya ben alalım.
Mümkün değil. Bu nasıl böyle bir şey söylüyor?
Abi bu, bu benim yaptığım yılandı.
Yalnız sadece eskiden olmuş. Oğuz Bey.
Ben böyle tüm yavruları. Abi bot gibi oynuyorum ya.
Balistik raporlarına göre silahınıza kayıt.
Al işte. <laughs> Aha ağlayacağım. Bir kere en büyük olmadık bak. Şunun gibi olamadık. Müziğin sesi var ya, neyse.
Neyse Oğuz Bey. Seni birinci derece cinayetten, eşini de delilleri karartmaktan savcılığa sevk edeceğim.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sinirlendim ama size de şey yapmadım. Abi fena sinirlendim ama ya.
Artık orada anlatırsınız derdinizi.
Neyse.
Bizden bu kadar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın.
Biz demedik mi neler gördük diye Oğuz Bey? Neler gördük neler.
Kendinize iyi bakın.
Estağfurullah.
Hoşçakalın ve bay bay.
Estağfurullah. Estağfurullah.